Kız kardeşimin ayakkabısında küçük bir sökük vardı. Diktirmek için bir ayakkabı tamircisine uğradık. Yaşlı, bilgin bir amcaydı. Ayakkabıları bir gün sonrası teslim etmek üzere aldı ve karışmasın diye altına isim yazmak için sordu. Zeynep dedik. Amca ismi yazmadı. Soyadını yazalım dedi. Ve ayakkabının altına soyadını yazdı. Sonra dönüp dedi ki, sen çok güzel bir isim taşıyorsun kızım. Zeynep peygamber kızının ismidir. Sakın ismini ayak altına yazdırma. Şimdi düşündüm de adettendir diyerek her gelinin ayakkabısının altına isimler yazıldı. Ayşeler, Fatmalar, Zeynepler, Haticeler, Rukiyeler, Gülsümler, Amineler, Meryemler. Müslüman kadınların hangi ismi kötü ki? Kimisi bir peygamber kızının, kimisi anasının ismi. Müslüman kadınların ismini ayaklar altına almanın güzel gösterilmiş bir oyunu muydu diye düşünüyor insan. Hani boksör Ali tüm yarışmacıların ismini yerlere yazdıklarında, benim adımı yerlere yazmayın, ben peygamber ismini taşıyorum diye uyarmıştı ve onun ismi duvara asılmıştı. Belki biz de bu bilinçle isimlerimizi ayak altına yazdırmaktan vazgeçeriz.